Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizin konusu tam sayılar. Evet. Bu daha önce de gördüğümüz bir sayı doğrusu. Yalnız bizim bildiğimiz sayı doğrusu bundan biraz farklıydı. Niye? Çünkü bu kısım yoktu normalde. Sayılarımız sıfırdan başlayarak bir, iki, üç, dört diye sonsuza kadar sıralanıyordu bizim bildiğimiz sayı doğrusunda. Ve bu sayılara da bizler doğal sayılar diyorduk. Hep sıfırın sağında vardı sayılarımız. Sağına doğru gidiyordu. Ancak şimdi sıfırın solunda da sayılarımız var ve bunların önünde eksi işaretleri var. Evet, bunlar da negatif sayılarımız arkadaşlar. Önüne eksi işareti gelen sayılara da negatif sayılar diyoruz. Şimdi bunlar gibi sayı doğrusunda şu an gördükleriniz ve devamı gibi virgülden sonraları olmayan, yani paydaları aslında bir olan. Neden böyle diyorum? Çünkü iki bölü bir aslında bu sayı. iki bire böldüğümde iki tam elde edeceğim için buraya iki yazmışım. üç bölü bir. üçü bire böldüğümde üç tam. O zaman o üç. Yani küsurat yok. Virgülden sonrası yok. Evet, bu tip sayılar arkadaşlar tam sayılar diyoruz. Yani bu sayı, ta, sayı doğrusunun tamamını oluşturan e, ve virgülden sonrası olmayan dediğimiz gibi küsuratsız sayılara tam sayılar diyoruz. Ancak bunların ayrı ayrı isimleri de var. Sıfır pozitif veya negatif bir tam sayı değildir. Sıfırı biz başlangıç noktası kabul ederiz. Başlangıç veya referans noktası diyen kaynaklarımız da var. Başlangıç noktası kabul ederiz. Sıfırın sağındaki her zaman bildiğimiz, tanıdığımız bu sayılara tam sayılar olarak pozitif tam sayılar diyoruz. Pozitif tam sayılar. Yani işaretleri artı bu sayıların arkadaşlar. Önlerine artı koymasak da bu sayılar pozitif. Yani artı işaretli aslında. Artıyı koymamız gerekmez. Evet. Tam sayılar Z harfiyle gösterilir. Üzerine küçücük bir artı koyduğumuzda bu pozitif tam sayılar anlamına geliyor. Sıfırın solundaki bizim şu an yeni tanıştığımız sayıların ismi ise negatif tam sayılar. Bunları da bir sembolle göstermek istersek az çok tahmin ettiğiniz gibi Z üzeri eksi işaretiyle, sembolüyle gösterebiliriz. Sıfır için peki bu veya bu söz konusu mu? Hayır arkadaşlar. Sıfırın herhangi bir işareti yok. Yani ne pozitif tam sayılara dahil ne de negatif tam sayılara dahil. Sıfırın ve negatif tam sayıların ve pozitif tam sayıların tamamına ise normal artı eksi ayırt etmeden tam sayılar diyoruz arkadaşlar. Evet.
Sayıların önüne konulan artı veya eksi işaretleri sayıların yönünü belirtir. Yönü ne demek? Yani e, eğer bir kar söz konusuysa, kar ne demektir? Maliyet fiyatının üzerine koyulan ekstra kazanç. Kar söz konusuysa bunu artı ile ifade ederiz. Bir alacağımız varsa, birine, birinin bize borcu varsa, biz alacaklıysak bizim paramız artacağı için o alacağı artı ile ifade ederiz. Deniz seviyesini, tam deniz seviyesini her zaman sıfır kabul ederiz arkadaşlar. Coğrafyadaki rakım konusundan da biliyorsunuzdur belki, deniz seviyesi yeryüzünde sıfır, de, sıfır seviyesi kabul edilir. Onun üzerindeki yüksekleri artıyla, onun üzerindeki yükseklikleri artıyla, yani dağların üzerini, işte deniz seviyesinden daha yüksekte olan tepeleri artıyla ifade ederken denizin seviyesinin altını, yani balıkların yüzdüğü yerleri, bir e, deniz altının battığı derinliği hep eksiyle ifade ederiz. İleriye doğru bir yol gidiyorsak artıyla ifade ederiz. Geriye doğru bir yol gidiyorsak eksiyle ifade ederiz. Ben eksileri de söylemiş oldum arada. Bir tek zararla borca değinmedik. Zarar etmemiz ne demek? Cebimizden para çıkması demek. Bizim paramızın eksilmesi demek. Oradan da hatırlayabilirsiniz. Zararda, borçta eksidir. Çünkü bizim paramızın eksilmesi anlamına geliyor. Evet. Şimdi bu bilgiler ışığında hemen buradaki sayıların yönlerini belirleyip işaretlerini koyalım. Sıfırın altında beş derece. Ne dedik? Deniz e, sıfırın altında beş derecede yine sıfır derece. Üzerindeki sıcaklıklar artı dereceyle, sıfırın altındaki sıcaklıklar eksi dereceyle e, işaretlendirilir. Şu aralar kış mevsimindeyiz mesela, değil mi? Sıcaklıklar eksilere düşebiliyor. Sıfırın altında beş derece dediğimiz şey aslında eksi beş santigrat derece. Sıfırın üstünde on derece, o zaman artı on. Şimdi ben bunu artı on da yazsam olur. Sadece on da yazsam olur. Sadece on yazdığımda da zaten artı on anlamına geliyor arkadaşlar. Özellikle önüne artı koymak zorunda değiliz aslında. Ama biz hazır yönleri belli olsun diye önlerine işaretlerini koyalım. yirmi T L borç. Param eksilecek. Borçluyum. Ödemem lazım. Param azalacak. Eksi yirmi. Deniz seviyesinin on beş metre altı. Ne dedik? Deniz seviyesi sıfırdı. Üstüne artı, altına eksi işaret koyuyorduk. Eksi on beş. kırk T L alacak. Ben birinden alacağım. Bana alacak. Ben alacaklıyım. Param artacak. Artı kırk. Uzatıp da sizi sıkmak istemiyorum. elli T L kar edeceksem pozitif bir şeydir bu benim için. Artı elli. İleri doğru gidiyorum. Artı üç yüz. Zemin katın üç kat altı. Özellikle alışveriş merkezlerinde, değil mi? Otoparkların olduğu katlara inerken hep eksi katlara basarız. Zeminin altını hep eksiyle numaralandırırlar, değil mi? Eksi üç kat, o zaman eksi üç diyeceğiz. Deniz seviyesinden dört yüz elli metre yükseklikte ise de az önce söylemiştik, artı dört yüz elli. Evet, görünüyor mu? Görünüyor.
Şimdi devam edelim. O zaman bu sayı doğrusunda madem sıfırın yerini öğrendik. Pozitif sayılar sağ tarafta, negatif sayılar sol tarafta. Bu sayı doğrusu üzerinde eksik olan harfleri yazalım. Şimdi ilk önce bir sıfırın yerini belirlersek rahat ederiz sanki. Hiç görünmüyor çünkü şu an. Eksi üç ise burası. Bir önceki ne olacak? Farkındaysanız sayı doğrusunda ilk sayı doğrusu e, şeyimize dönersek eğer, neredeydi ben bulabilirsem tabii. Arkadaşlar bakın sıfırdan sonra sağa doğru bir, iki, üç, dört diye gittiği gibi sola doğru da eksi bir, eksi iki, eksi üç, dört, eksi üç diye gidiyor. Yani burada bir simetri söz konusu. Bu sayıları tam böyle sıfır noktasından katladığınızı düşünürseniz üst üste gelir. Buna dikkat ediyorsunuz. Bazı arkadaşlarımız soldan başlıyor. Eksi bir, eksi iki, eksi üçü dizmeye. Sıfıra doğru eksi sonsuza gelmeyi planlıyor herhalde. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Ona göre hareket etmemiz lazım. O zaman şimdi eksi üç. Bir önceki ne olacak? Burası eksi iki, değil mi? Eksi bir ve tam bu noktamız sıfır. bir, iki, üç, dört. Bakın sıfırı doğru yere koyduk. dörtten sonra demek ki bu aralıklar hep birer birim arayla verilmiş bize. A'nın, B'nin, ee, bir de burada B vermişim, ilginç olmuş. Hangi sayılar olduğunu bulalım. dört ise bir sonraki beş, altı, o zaman A yedi. Şöyle tepesine yazayım. Sonraki sekiz, B dokuz. Burada bir tane daha B sormuşuz. Olsun, bir şey olmaz. Eksi üç ise burası sola doğru gittikçe eksi dört, eksi beş diye devam ediyordu. Burası eksi dört. O zaman B eksi beş. Eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz, eksi dokuz, eksi on, eksi on bir. Gayet güzel dizdik. Evet. Şimdi bir alttakine bakalım. Burada sayılar kaçar kaçar gidiyor acaba? Şimdi eksi yediden bakın arada bir boşluk var. Eksi üçe gelmiş. Demek ki bu sayı az önce birer birer gidiyordu ama burada birer birer gitmiyor. İki aralık var ama dört sayı atlamış. Demek ki bu ikişer ikişer gidiyor. Eksi yedi ile eksi üç arasında mesela ne olmalı burada? Eksi beş olmalı, değil mi? Bu mantıkla gidersek. Eksi üçten sonra eksi bir. Arada eksi iki var ama onu görmüyoruz. Sonra o zaman şu arada bir sıfır olacak ve burası artı bir. İkişer ikişer gittiğimize göre artı üç. A o zaman artı beş. Burası artı yedi. O zaman B de artı dokuz olacak. Neden böyle yaptığımızı anladık inşallah. Eksi yediden eksi üçe atlamış. Arada bir boşluk var. Demek ki ikişer ikişer gittiğini buradan anlamış olduk. Ve biz de ikişer ikişer ekleyerek bilinmeyen sayıları belirledik. Şimdi mutlak değer. Bir sayının sıfıra olan uzaklığına o sayının mutlak değeri denir. Şimdi bu cümlede ne demek istiyor açıklayalım. Şimdi ben burada üçü almak istiyorum.
Bu üç sıfıra ne kadar uzaklıkta? Kaç birim uzaklıkta bir bakalım. bir, iki, üç birim uzaklıkta. O zaman arkadaşlar bir sayının sıfıra uzaklığı mutlak değeri olduğuna göre üçün, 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 üçün <laughs> mutlak değeri bu gördüğünüz iki düz çizgide mutlak değer anlamına geliyor. üç birimmiş. Değil mi? üçün mutlak değeri üç. Peki eksi üçün mutlak değerini merak ediyorum. Eksi üç sıfıra ne kadar uzaklıkta? Ona da bakalım. Ona da yeşille bakalım. Bakıyorum kaç birim? bir, iki, üç birim. Hmm, uzaklık olarak o zaman eksi üçün ve üçün sıfıra uzaklığı aynı. O zaman üçün de eksi üçün de mutlak değeri üçtür arkadaşlar. Yani biz uzaklığı eksi sayılarla ifade etmeyiz. Ben eksi beş yüz metre yürüdüm diye bir ifademiz var mı bizim? Ya da İzmir buradan eksi beş yüz kilometre uzaklıkta. Böyle bir şey yok. Uzaklık dediğimiz şeyi hep pozitif sayılarla ifade ediyoruz. O zaman biz burada negatif sayının da pozitif sayının da mutlak değerini alıyorsak eğer sonucumuz pozitif olacaktır. üçün mutlak değeri de üç, eksi üçün mutlak değeri de yine üç. üç dediğimiz artı üç yani. Demek ki bu işaretin içine hangi sayı girerse girsin dışarıya aslında pozitif olarak çıkacak diye düşünüyoruz. Bunu şöyle kodluyor bazı öğrencilerimiz daha kolay anlamak için. Mutlak değer işaretini bir çamaşır makinesi düşünürsek bunun içine giren kirli çamaşırlar da temiz çıkıyor. Temiz çamaşırlar da temiz çıkıyor. Yani artılar da artı olarak çıkıyor, eksiler de artı olarak çıkıyor diye böyle aklımızda daha kalıcı olabilir belki. Şimdi bakalım eksi yüzün mutlak değeri. Her şey dışarıya artı olarak çıkıyordu. Artı yüz. yirmi yedinin mutlak değeri yine artı yirmi yedi. Önüne artı koysak da olur, koymasak da olur. Hani biz kesin belli olsun diye, yani daha kesin olmuyor ama iyice anlaşılsın diye koyuyoruz diyelim. on beşin mutlak değeri yine eksi yüz beşin mutlak değeri. Sizler zaten bunları hemen hızlıca yapıyorsunuzdur. Eksi bin iki. Bu kadar büyük bir sayının mutlak değeri de mi artı? Evet. Artı. Sıfırın mutlak değeri bir tek pozitif olarak çıkmaz. Çünkü sıfır sıfır diye dışarıya çıkacak ve onun işareti yok. Onun önüne kesinlikle artı koyamayız mesela. Değil mi? Sıfırın çünkü işaretinin olmadığını ta başta söylemiştik. <clears throat> otuz beşin mutlak değeri artı otuz beş, artı on üç, artı on altı. Evet, gayet kolay. Şimdi bakalım tam sayıların karşılaştırılmasına. İşte önemli olan kısım bu. Bizler üçün, beşin üçten büyük olduğunu biliyoruz. altının ikiden büyük olduğunu, işte artı yüz beşin birden büyük olduğunu biliyoruz. Pozitif sayıları kıyaslamakta hiçbir sorunumuz yok zaten. Bizim sayı doğrumuz önceden ön, sıfırdan öncesi yoktu ve sağa doğru büyüyerek gittiğini biliyorduk. Hala daha öyle. Sağa doğru sayılar büyüyor.
Negatif sayılarda ise durum tam tersi. Sola doğru sayılar küçülüyor arkadaşlar. Yani tam tersi derken onların da sağa doğru sayıları büyüyor. Ama normalde normalde biliyorsunuz eksi altı, eksi üç, sanki eksi altı, eksi üçten büyükmüş gibi geliyor ama durum öyle değil. Sola doğru sayılar küçülüyor çünkü. Evet arkadaşlar, tam da söylediğimiz gibi sağa doğru sayılarımız büyüyor, sola doğru sayılarımız küçülüyor. Bu durumda aslında pozitiflerdeki altı ikiden nasıl büyük? altı normalde ikiden büyük ama burada eksi altı eksi ikiden küçük arkadaşlar. Buna mutlaka dikkat ediyoruz. Şimdi bunu yazdık. Başka ne var? Şimdi pozitif her tam sayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani bunların hepsi negatif olan bütün tam sayılardan büyüktür. Sayı doğrumuzun sıfırın sağında kaldığı için hepsi sağ tarafa doğru sayılar büyüdüğüne göre bütün pozitif tam sayılarımız bütün negatif tam sayılarımızdan daha büyüktür. Ayrıca bütün pozitif tam sayılarımız sıfırdan da daha büyüktür. Tabii ki bütün pozitif tam sayılarımız sıfırdan da daha büyük. Çünkü sıfırın sağında. Ve bütün negatif tam sayılarımız da sıfırdan küçüktür. Yani bana dese ki eksi on bir mi büyük, sıfır mı büyük? Tabii ki sıfır büyük diyeceğiz. Ama bana dese ki on yedi mi büyük, sıfır mı büyük? Tabii ki on yedi büyüktür diyeceğiz. Bütün pozitif tam sayılar sıfırdan büyükken bütün negatif tam sayılar sıfırdan küçüktür. Bu durumda en büyük pozitif tam sayımız, pardon en küçük pozitif tam sayımız kaç oluyor? Sıfırın sağında sağa doğru büyüdüklerine göre en küçük pozitif tam sayımız bir oluyor. Peki en büyük pozitif tam, negatif tam sayımız kaç? O da eksi bir. Çünkü sola doğru hepsi daha da küçülüp gidiyor. Hatta bunları yazalım. En küçük pozitif tam sayı artı birdir. Ama en büyük negatif tam sayımız da eksi birdir. Evet, bu bilgileri lütfen unutmuyoruz. Tek tek yazmadım. Aklımızda tutmaya çalışalım. Şimdi bu bilgiler ışığında bu işaretleri yerlerine yazalım. Hmm, biri negatif, biri pozitif olan iki sayı. Değerlerine bakmama gerek bile yok, değil mi? yedi tabii ki eksi sekizden daha büyük.
Şimdi buraya bakalım. Artı yedi artı üçten bizim normal sayılarımız bunlar. Daha büyük olduğunu biliyoruz. Artı iki sıfırdan bütün pozitif tam sayılar sıfırdan büyüktü. Büyüktür. Eksi üç ve artı üçün mutlak değerleri ise mutlak değer işaretine girince biliyorsunuz ikisi de dışarıya artı üç olarak çıkıyordu. O zaman bunlar birbirlerine her zaman eşittir. Eksi on iki mi büyük, dört mü büyük? dört önünde bir işaret yoksa artı demektir. Bütün pozitif tam sayılar bütün negatif tam sayılardan büyüktü. Demek ki bu taraf büyük. Şimdi burada önce mutlak değeri halletmem lazım. Artı on yedi. Burası ise eksi yirmi üç. Bu pozitif, bu negatif olduğuna göre pozitif sayı büyük. sıfır her zaman negatif sayıların tamamından büyüktü. O zaman sıfır büyüktür eksi üçten. Eksi on sekiz, eksi doksan sekiz. Hmm, ilk kez biraz zorlanıyorum. Kocaman bir sayı var karşımda. on sekiz o kadar da büyük bir sayı gibi görünmüyor. Ama neydi negatiflerde durum? Pozitif sayıların tam tersiydi. Yani bu arkadaş büyük gibi görünüyor ama aslında daha küçük. Sakın unutmuyoruz bunu. Bunlar normal iki pozitif tam sayı. on altı tabii ki on dörtten büyük. Burada da yine eksi onun mutlak değer dışına artı on olarak çıktığını hatırlayıp artı on mu büyük, artı sekiz mi büyük? Tabii ki artı on daha büyüktür diyoruz. Evet. Şimdi bakalım. Aşağıda verilen sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Sıralayalım. Şimdi burada en büyüğümüz hangisi? Pozitif sayılara bakacağız. Negatif sayılara en son bakalım. Çünkü pozitif sayılar negatif sayılardan daha büyüktü. Pozitif iki tane sayı var. otuz beş mi büyük, on bir mi büyük dersek tabii ki otuz beş büyük. Sonra on bir geliyor. Hmm, şimdi işte biraz şart, benim kafam karıştı. Negatiflerde her zaman pozitiflerin tersini düşüneceğiz. Burada iki küçük gibi görünüyor ama aslında negatif olduğu için bunların en büyüğü eksi iki. Sonra eksi yedi, en küçüğümüz ise eksi yirmi altı. Hemen buna bakalım. Pozitif sayılar yine en büyüklerimiz. sıfır ortada, sonra negatif sayılar geliyor. Pozitiflerin arasında on altı en büyük. Sonra üç geliyor. Sonra sıfır geliyor. Ondan sonra negatif sayılara geçiyoruz. dört küçük gibi görünüyor ama negatif olduğu için daha büyük. Eksi elli ikiden eksi dört daha büyüktür diyoruz. Şimdi bu tarafı yapalım. Burada kafamı karıştıracak bazı ifadeler var. Niye? Çünkü bazı sayılar mutlak değer içinde. Hemen onların gerçek değerlerini yazalım tepelerine. Artı dört, artı üç. Şimdi kimleri kıyaslıyorum ben aslında? Şu diğerlerini de yukarıya taşırsam belki daha kolay olur benim işim. Hı. Şimdi bu sayıların arasında pozitifler en büyük. Demek ki artı dört en büyük. Onun ilk hali neydi? Mutlak değer içinde eksi dörttü. En büyüğümüz bu. Sonra artı üç geliyor.
Sonra bakın bu normal iki olduğuna göre artı iki büyüktür. Sonra sıfır. En son negatif sayılarımız geliyor. Burada negatif bir tane sayımız var zaten. O da eksi yedi. Evet. Şimdi bunları da sıfırın mutlak değeri de yine kendisi gibi sıfırdır. Eksi beşin mutlak değeri artı beş. Burası zaten dört. Eksi on birin mutlak değeri artı on bir. Eksi on dokuzun mutlak değeri de artı on dokuz. Şimdi bunlara baktığımızda hepsi de pozitif sayı oldu. Bir tek sıfır. Başlangıç noktamız pozitif de değil, negatif de değil. Şimdi bunların arasında en büyüğü artı on dokuz. O zaman mutlak eksi on dokuzu en başa yazalım. Sonra on bir. Sonra artı beş geliyor. O da mutlak değer içinde eksi beş olarak verilmişti başta bize. Başta ne verildiyse o şekilde sıralıyorum arkadaşlar. Çünkü şıklı sorularda kafamız karışmasın diye. dördü yazıyoruz. En küçüğümüz de burada sıfır. Şimdi bunları da düzenleyelim. Son sorumuz. Eksi yüz beş mutlak değeri artı yüz beş. Artı yüz bir artı yüz üç değil mi? Bu da dışarıya yüz üç olarak geçiyor. Çıkıyor. Artı yüz ve bu mutlak değer içinde olmadığı için eksi yüz dört. Şimdi şu arkadaşı şunlarla kıyaslamama gerek bile yok. Bu zaten en küçük. Belli çünkü negatif. Şimdi bunların arasında en büyüğümüz yüz beş. O zaman eksi yüz beşin mutlağını başa aldım. Bunu aldık. Sonra burası değil mi? yüz üç. Sonra bunu da aldık. yüz bir yüzden daha büyük olduğuna göre eksi yüz birin mutlak değeri. Sonra yüzün mutlak değeri. En sonda eksi yüz dördü yazdık ve bitirdik. Evet, tam sayılar konusu, mutlak değer, sıralama bu şekilde. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.